Herkese merhaba. Aşçının kanalı Aşçı Tarifi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız asıllı beyaz bir yemek sosu olan beşamel sosun tarifinin detaylarını paylaşacağım. Şimdi sizi bekletmeden videoya geçiyorum. Beşamel sos için öncelikle bir dolu yemek kaşığı tereyağını tencere içerisine alıyoruz. Tereyağı eriyince içerisine 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unumu kısık ateşte hafif hafif kavurarak güzel bir meyane elde edeceğim. Unu yakmadan hafif sarımsı olacak bir şekilde kavuracağız. Ve beyaz bir ruhu olacak. Evet, unun kokusu çıkana kadar güzelce kavruldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sütümü ilave ediyorum ve hızlıca güzelce çırpıyorum. Sütü burada azar azar ilave edeceğim, İçinde topak kalmaması için. Unu açarak ve kıvam aldıkça azar azar ekleyeceğim. Evet, kendini çektikçe süt eklemeye devam ediyorum. Evet, şimdi bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Beşamelim kaynamaya başladı. Şimdi karabiberimi ilave ediyorum. Çok az da muskat rendeliyorum içerisine. Çok güzel bir aroma ve lezzet veriyor. Eğer elinizde varsa muhakkak eklemenizi tavsiye ederim.
Beşamel sosumuz kaynadı. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi içerisine en son rende kaşarımı ilave ediyorum. Rende kaşarımı ilave ettikten sonra da birkaç dakika güzelce karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Daha sonra ocaktan alacağım. Evet, beşamel sosumuz artık hazır. Birçok yemekte kullanabileceğiniz tam ölçülü beşamel sos tarifi verdim bugün sizlere. Şimdi siz de lazanya, fırında makarna ve bir daha birçok yemekte kullanabileceğiniz tam ölçülü beşamel sos tarifini deneyerek güzel ve lezzetli yemekler hazırlayabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.